Yasin Bey'i bilmediği gene bir sokağa getirdik. Sokak çok değişmiş. Bana kaç kere geldi fakat sokağı satmışlar arkadaşlar. Edos'la.
Efsane bir sokak.
Ama satılmış işte.
Aynen. Ya şey pansiyon yapmışlar.
Pansiyon olmuş. Üzdü bu beni.
Balayını burada mı yapsın?
Bu beni üzdü.
E tabii yani ticaret gelmiş.
Evet.
Sen bunu müze yapsan.
Gel bak şuradan. Şu sulak yerde seni çekeyim bak şurada. Şu.
Çeşme başında.
Ha, abdest alırken çekeyim diyorum. Ne dersin? Gel bir tane fotoğraf çekeyim sana.
Bayağıdır video çekilmiyorduk ya.
Dur. Kadir hiç iyi değil şu anda.
I'll check now how I feel, but today, yeah.
But I know. Ay benim bakışlarım ne kadar kötü olmuş.
Deprem oluyor.
Ay resmen araçlarla geziyorlar. Ne olmuş ayol bu sokağa?
Oo aşkım bak oraya geç sen.
Nereye geçeyim?
Çeşme başına.
Çeşme başına geçiyorum. Çantamı oraya bıraktın iyi oldu. Alırlarsa bize heyecan olur. Çeşme başlıyor.